Tohumluk 2223 ton 150 kilogram patates farklı virüsler tespit edilince iade edildi.
Nasıl ki bizim ülkemizden başka ülkelere ürün gittiğinde pestisitten ürünler geri dönüyorsa bunların da ülkemize mutlaka girmemesi gerekiyor. Bunlar girdiğinde diğer ürünlerimize bulaşık olacağı için biz burada ürünlerimizde bayağı sıkıntıya gireceğiz.
Son 2 ay içerisinde Akdeniz üzerinden gemilerle Mersin limanına tonlarca tohumluk patates geldi. Patatesler Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü inspektörleri yani bitki sağlığı kontrolü görevlisi tarafından kontrol edildi. Yapılan kontrollerde İskoçya menşeli 850 ton tohumluk, Hollanda menşeli 4 ayrı sevkiyatta 585 ton 400 kilogramı tohumluk, 1152 ton 150 kilogram, Almanya menşeli 150 ton patateste yaprak kıvırcıklığı virüsü ve tütün çıngırak virüsü tespit edildi. Toplam 2223 ton 150 kilogram patates geldiği ülkelere geri gönderildi.